Bu iki kız, Tiffany ve Britney okulun en zeki kızları. Makyaj ve güzel saçlardan anlamazsalar da en zor matematik problemlerini çözebilirler. Ve onların arkasında okulun en popüler çocukları var. Tüm kızların aşık olduğu yerel yakışıklı çocuklar. Kızlarımız da onların cazibesine karşı koyamıyorlar. Neye bakıyorsunuz inek kızlar? Ne yazık ki popüler çocuklar Tiffany ve Britney'e karşılık vermiyor. Bizi reddettiler. Ne utancı verici. Kızlar, onlar için ağlamamalısınız. Hadi gidip bu inek kızları okulun en güzel kızlarına dönüştürelim. Bir mücadele olacak. Hadi cesaret edin. Eğlenceli olacak. Vay be. Nereye geldik? Çok ilginç. Vay canına. Burada bir plan var. Çıkmak için her aşamayı geçmemiz gerekiyor. İlginç maskeyle başlayalım. Çok ilginç görünüyor. Erimesi lazım. Bunun için dünyadaki en keskin nachosu kullanacağım. Biraz deneyelim. Ay, yanıyor ağzım. Çok sıcak. Aa, acı oldu. Ama işe yaradı. Çok havalı. Bal mumu eritmeyi başardım. Ve şimdi bıyıklarımın, kaşlarımın ve burnumun arasını sürmem gerekiyor. Çok komik görünüyorum. Britney baksana. Ne oldu sana? Anlamadım. Ben bir maske yaptım. İşe yarayacağını umuyorum ama komik görünüyorum. Yıkamam gerekiyor ve cildim yumuşacık. Vay be, gerçekten işe yaradı. Şimdi yüzümdeki yağdan kurtulmam gerekiyor. Ay, bu çok kötü. Hiç hoş değil. Oh, yardım et Britney, lütfen. Hadi sıkı çek. Tiffany, nasılsın? Çok eğlenceliydi. Şimdi çubuğunu tutuyorum. Ay, ne iğrenç. Ay, atalım şunu. Ben iyiyim. Tüm gereksiz tüyleri aldım. Ay, saçında ne var? Ne var orada? O, olamaz, sivilce kocaman. Ne yapacağım? Ben hallederim. Şimdi sıkacağım. Hareket etme. Ay, iğrenç. Ay, Britney işe yaradı. Teşekkürler. Çok iyi. Sana ne oldu? Gözlüğünü takmadın mı? Onsuz göremiyorsun ama. Sana yardım etmem gerekiyor. Pekala. Lensleri buldum. Al bakalım. Nerede? Ne? Aa, buldum. Bu bir lens mi? Aa, daha önce hiç takmamıştım. Tamam, şimdi gözüme takmaya çalıştım ve çok iyi görünüyorum. Tamam, şimdi böyle yapıştıracağım çıkartmaları yüzüme. Yüzüme birkaç nemlendirici şey yapıştırdım.
Bunu çıkarabilirim. Şimdi ne olacak? İlk görevimizi tamamladık. Şimdi makyaj yapma zamanı. Ah, bu hiç hoş değil ama zor olacak. Brassları seviyorum. Çok güzeller. Ama benim dudaklarım onunki gibi güzel değil. Buldum. Bu şeyle büyütebilirim. Gözlerimi zaten boyadım. Çok güzel oldu. Hangi ruju seçsem? Burada çok renk var. Pembe olanı alayım. Çok küçük bir ruj. Hadi sürelim. Vay canına, çok güzel görünüyor. Britney, sen ne düşündün? Sana bir ruj rengi seçeyim. Al bakalım. Evet, şimdi dudaklarım biraz dudakları gibi oldu. Kocaman. Daha fazla ruj ister misin? Kaldır şunu. İstediğim bu değildi. Üflemem gerekecek. Deliyoruz. Oh, daha iyi oldu. Dudaklarım geri geldi. Onları daha çok seviyorum. Şimdi çabucak makyaj yapacağım. Dudaklar tamamdır. Şimdi gözler. Ve böyle liner çekiyorum. Onların mükemmel kirpikleri var. Güzel dövme çilleri de ekleyeyim. Çok havalı. Çok sevdim. Ben de makyajımı bitirdim. Şimdi ne yapacağız? Aa, saç modelleri. Hadi bakalım. Örgülerim berbat. Onları çözüp hemen düzeltmem gerekiyor. Ben saçlarımı seviyorum. Çok güzeller. Ama başka bir renk ekleyelim. Pembe yapmak istiyorum. Aynı anda hem tarayıp hem de boyayacağım. Tüm kafa boyandı. Şimdi şapkamı takacağım ve bekliyorum. Britney, işler nasıl? Her şey tamam, saçımı yaptım ama berbat oldu. Güzel olamayacağım. Dur, sana yardım edeceğim. Şimdi sana güzel bir saç modeli yapacağım. Çok zor değil. Bitti. Vay canına, çok güzel Tiffany, sen gerçekten kendini açtın. Çok mutluyum. Teşekkürler. Yardım edebildiğim için çok mutluyum. Bakalım bende ne olmuş. Vay canına, çok güzel. Başardık. Saçlardan sonra sırada ne var? Hadi bakalım. Ah, manikür. Çok eğlenceli olacak. Mor rengi seçtim. Şimdi de tırnaklarımı boyayacağım. İşte böyle. Tam istediğim gibi oldu. Hoşuma gitti. Of, hangi rengi seçsem ben acaba? Ha tabii ya, takma tırnak yaptıracağım. Ha, garip, yapışmıyorlar. Tamam, yapıştırıcı kullanalım. Böyle sürüyoruz.
Britney, vay be. Manikürümü yaptım. Güzel oldu değil mi? Hatta biraz çıkartmalarım bile var. Çok güzel. Evet, etkileyici. Ben yapmadım hala. Ay. Olamaz. Yapıştı mı? Tırnaklarımda tutkal olduğunu unuttum. Saçlarım. Bir sürü saç parçasına çıkardım. Ne yapacağım? Vay be. Ve bu tasarımla sahip tırnaklarım havalı görünüyor. Britney, ne dersin? Bu garip. Yeniden yap. Tamam, öyle olsun. Hadi çıkaralım. Yeniden tutkal ve takma tırnaklar. Vay be, şimdi güzel bir manikürüm var. Okuldaki herkes şok olacak. Çok hoşuma gitti. Britney, sen ne düşünüyorsun? Harika olmuş. Bakalım sırada ne var? Ah, tabii ya, kıyafetler. En çok onları merak ediyorum. Ah, neler oluyor? Vay canına, gerçek bir butike düştük. Burada çok güzel kıyafetler var. Şoktayım resmen. Hepsini denemek istiyorum. Vay be, ne güzel bir pembe renk. Bunu alalım ve bunu. Hepsini istiyorum. Harika bir kokteyl. Nefis. Tiffany, hazır mısın? Evet, nasıl olmuş? Çok kötü aslında, beğenmedim. Hadi değiş. Oh, hayır Tiffany. Nasıl bunu giyersin? Değiş. Gerçekten mi? Ama benim hoşuma gitmişti. Neyse tamam. Bu nasıl? Ben sevdim. Evet, bu 10 üzerinden 10. Tiffany, çok güzelsin. Beğeniyorum. Çok mutluyum. Şimdi sıra sende. Britney, yataktan mı kalktın? Korkunç. Git değiş. Bu nasıl? Kırmızı bana yakışıyor mu? Bu benim için çok rahat. Gülüyor musun? Şaka mı yapıyorsun? İyi bir şaka. Hadi değiş. Nasıl yani? Bu nasıl olmuş? Bence daha iyi. Kesinlikle mükemmel bir kıyafet. Çok güzel ve şık görünüyorsun. Gerçekten bayıldım. Baksanıza Britney nasıl da Bratz'a dönüştü. Tiffany ise Bratz gibi güzel ve tatlı oldu. Çok hoş. Kızlar inanılmaz güzelsiniz. Görevi tamamladınız. Meydan okuma geçildi. Hoşça kalın. Aferin size. Hey, neler oluyor? Aa! Neredeyiz biz? Okulda mı?
Evet, meydan okumayı geçtik, yaşasın.
Vay canına, okulumuzdaki bu güzel kızlar da kim? Vay be.
Çocuklar, bir şey mi istiyorsunuz?
Siz çok güzelsiniz. Bizimle yürüyüşe gelmek ister misiniz?
Bizi rahat bırakın, bize uygun değilsiniz. Haydi ezikler, bay bay.
Ne? Ama daha kimse bizi reddetmemişti. Yakışıklı olmayı bırakmışız.
Video sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.